Akaryakıt sektöründe yaşanan zam ve indirim gelişmeleri gündemi meşgul ederken dolar kurundaki dalgalanmalar sektörü yakından etkiliyor.
Döviz kuru ve petrol fiyatlarındaki hareketlilik akaryakıt fiyatlarında etkilemeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle yükselen petrol fiyatları Türkiye'deki akaryakıt piyasası tarafından da yakından takip ediliyor. Gerek Brent gerekse ham petrol fiyatlarında oluşan dalgalanmalar benzin ve motorin ürünlerinin piyasalarını doğrudan etkiliyor. Türkiye'de akaryakıt piyasalarını etkileyen bir diğer kritik unsur ise malum döviz.
Dünya genelindeki gelişmeler Brent petrolü etkilerken döviz kurundaki yaşanan dalgalanmayla birlikte vatandaşları da olumsuz etkiliyor.
Önümüzdeki dönemde özellikle Amerikan dolarının ve izlenecek yeni faiz politikalarının da etkisiyle takip edeceği yön pompa fiyatlarında değişikliklere yol açacaktır. Son bir haftalık duruma bakacak olursak dört Haziran'da benzin grubunda iki lira on altı kuruş fiyat artışı, altı Haziran'da motorin grubunda doksan kuruş fiyat artışı oldu. altı Haziran'da ise tüketiciyi sevindirecek bir haber geldi. L P G fiyatlarında altmış beş kuruş indirim geldi.
Koçpet Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Emin Koç, akaryakıt sektöründeki son durumu Aksu Haber'e paylaştı.
Güncel fiyatlara bakacak olursak Kahramanmaraş için motorin yirmi beş lira yetmiş üç kuruş, benzin yirmi yedi lira üç kuruş, L P G fiyatları ise Koçpet müşterilerine özel Koçpet'te dokuz lira seksen beş kuruştur.